Fındıklı üstünden Ercüment Çervatoğlu ve Bekaroğlu o zaman vekilimizdi, üstünden siyaset yapmamalı. Bunu yaptı birileri. O zaman da Tahsin Ocaklı ismini tercih etti. Fikrimi söyledim. Kazanabilecek adayım Tahsin abi yıllardır tanıyorum. Ama dedim il başkanımız da emek vermiştir, hak vermiştir, onun da hakkı takdir sizindir dedim. Genel merkezimiz takdir göstermiştir. Sonuna kadar çalıştık. Ne oldu biliyor musunuz? Ertesi gün Sevgi Kılıçdaroğlu Fındıklı'da programı vardı. Çocuklarımızla ilgili. Ardeşen meydanında anamıza, avradımıza küfür yedik. Evet, bu partide delege olanlar anamıza, avradımıza küfreden olmamalı. Yönetimde olanlar da olmamalı. Disiplin kurulunda. Onun için çok fazla detay şey yapmayacağım. Anamıza, avradımıza. Düşünün ki siz birini tercih etmediniz diye ve aynı partide yoldaşlık yapacağız bunlarla. Ha? Ve değişimi veya yenilenmeyi yapacağız bunlarla. Veya A tarafındayım, B tarafındayım diyeceğiz bunlarla. Mümkün mü? Fındıklı üstünde oynanan oyunda Kadir Kadıoğlu ilçe başkanımız bir listeye yazılmıştır. Söylenen de şudur: biz iki kişi yazamayız. Belediye başkanı tek, belediye başkanlığının çalışmalarıyla başka yerlerde forsunuzu, böbürlenmenizi, yani gurur duymanızı anlatabiliyorsunuz da bir delege yazmayı niye göremiyorsunuz? En başarılı ilçeniz yüzde kırkın üstünde, kırkın altında hiçbir zaman oy almadı ki Fındıklı. Ahmet Seydoğlu teşekkür ediyorum. Yani yazdı. Ben bütün arkadaşlara teşekkür ettim. Ben Rize'nin belediye başkanıyım. Evet, kimi ilçe örgütleri Ercüment Çervatoğlu veya Saltuk Deniz il başkanlığında veya belediye başkanlığında veya vekillikte Tahsin Ocaklı olmazsa bu iş olmaz diyorsak kaybettiğimiz an o andır. Biz anlayışın iktidarını kurmak zorundayız. Yoksa koltuklarda kendi irademizi sürdürmek için var olma mücadelesi veremeyiz. Koltuklar bir kişinin. Bana sordular makam koltuğunu. Tek kişinin makam koltuğu var. Mustafa Kemal Atatürk'ün bu partide. Başka hiç kimsenin makam koltuğu yoktur. Evet, aslında Cumhuriyet Halk Partisi, Halk Partili olmak ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin kendisi hayallerimizin gerçekleştirilecek örgütlü bir yapısı. Cumhuriyet Halk Partisi'nin kendisi hiç kimsenin emperyalizme karşı savaşı kazanamayacağını düşündüğü anda Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün çıkıp tam bağımsız Türkiye'yi yaratan partinin hayallerini gerçekçi olup imkansızı başaranların bir partisi. Cumhuriyet Halk Partisi Sadece hayalperest olarak tanımlanacak, sadece kişilere endeksli genel merkezde veya genel başkanda, il başkanlığında, ilçe başkanlığında, belediye başkanlığında simgeleşen bir parti olmadı, bundan sonra da olmayacak. Dolayısıyla hepimizin uyuma saatinde, rüya yattığımızda gördüğümüz hayallerin, rüyaların gerçekten ertesi gün hayata merhaba dediğimizde sabahın tam ağırından akşamın batışına kadar bu ülkenin kurucu felsefesini, devrimciliği, cumhuriyetçiliği, halkçılığı, milliyetçiliği, e, yani ilkelerimizin tamamını hayata geçirmek için kanımızın, yani vücudumuzun her noktasında kanımızın heyecanla attığı bir parti ve örgüt. Bu örgütte görev alacak olan, aday olan iki arkadaşımıza, bundan sonra da görev alacak olan iki arkadaşımız, yani şey, yönetim kurullarında kim kazanırsa kazansın, başarılar diliyorum öncelikle. Evet, biz bir hayal kurduk. Cumhuriyet Halk Partisi Fındıklı İlçe Örgütü iki bin on sekiz yılında bir miktar, yani ön seçim denilebilecek bir yoklamayla beni aday gösterdiler. Piramidi tersine çevireceğiz dedik. Evet, ben devrimci gelenekten geldiğimi hiçbir zaman inkar etmedim. Her zaman da söyledim. Piramidi tersine çevireceğiz dedik ve o gün bugündür piramidi tersine çevirdiğimizi siz delegeler ve Rize halkı veya tüm Türkiye halkı Fındıklı'nın nerede olduğunu, nasıl bir yönetim anlayışına sahip olduğunu gördü, görmekte. Biz ilçe örgütümüzde dün de barışıktık, bugün de barışırız. Ama bugün e, beni delegasyona hiçbir talebim olmadı arkadaşlar, onu söyleyeyim. Geçen dönemde olmadı, delegasyonda olmadım, delegede olmadım. Üst kurulda da giderim, delega, yani oradaki çalışmalarımızı yaparız. Bu demokratik bir şey, hiç onda bir, bir talebim olmadı ama e, adaylardan biri aradı. Ben bütün listede olursam olurum dedim. Teşekkür ettim, yer koydu. Bir aday, iki, aynı ilçede iki aday koyamayacağını söyleyerek, ki listeleri okuyunca iki aday var. Şimdi onu açıklayacağım. Ee, iki aday var. Adaylara bir şey demiyorum. Var olduğunu gördük. Bu bir tercihtir. Neyin tercihidir biliyor musunuz? Vekillik kırk altı yıl sonra geldi bize. Sevgili Tahsin abi, abi diyorum her zaman. İyi ki seçmişiz. İyi ki taraf olmuşum. İyi ki var. Vekillik sürecinde bir sorun yaşadık arkadaşlar. Son ana kadar bir arkadaşım hakkında, Kenan Bıyık salonda mı? Değil. Kenan abi beni aradı. Bana destek olur musun şeyi dedi. Yaşadığı için Nurdan'la ilgili bir şey söylemeyeceğim. Abi dedim, ben bir e, mevcut il başkanına dair bir tercih yaptım. Size karşı gelir, yanınızda durursam size saygısızlık olur dedim. Ayıp etmiş olurum dedim. Evet, daha sonra Tahsin Ocaklı'nın adaylığı söz konusu olduğu öğrendiğimde tercihim Tahsin Ocaklı noktasında beni genel merkezde bir ilçe belediye başkanı yaptı.
Arkadaşlar, Rize'nin bütün yerlerinde belediye almak isteriz. İlçe başkanlarımız ve örgütlerimiz bunun için çalışmalı. Yüzde üçlük oyu yüzde on üçe, yirmi üçe çıkarmak zorunda. Fındıklı üstünden Ercüment Çervatoğlu ve Bekaroğlu o zaman vekilimizdi, üstünden siyaset yapmamalı. Bunu yaptı birileri. Ercüment Çervatoğlu ve sen. Hepimiz başarılı. Bu başarı sadece Fındık'ta benim değil, sizin başarınız. Ben onda hiçbir şey görmüyorum. Ama hakkını da verin ki bize de bu örgütün belediye başkanıyız. Bugüne kadar da layıkıyla Rize'nin ismini taç yaptıysak örgütümüzün kendisiyle birlikte belediye kadrosu olarak o kadar da hakkımız olsun. O zaman da Tahsin Ocaklı ismini tercih etti. Fikrimi söyledim. Kazanabilecek adayım Tahsin abi yıllardır tanıyorum. Ama dedim il başkanımız da emek vermiştir, hak vermiştir, onun da hakkı takdir sizindir dedim. Genel merkezimiz takdir göstermiştir. Sonuna kadar çalıştık. Ne oldu biliyor musunuz? Ertesi gün Sevgi Kılıçdaroğlu Fındıklı'da programı vardı. Çocuklarımızla ilgili. Ardeşen meydanında anamıza, avradımıza küfür yedik. Evet. Bu partide delege olanlar anamıza, avradımıza küfreden olmamalı. Yönetimde olanlar da olmamalı. Disiplin kurulunda. Onun için çok fazla detay şey yapmayacağım. Anamıza, avradımıza. Düşünün ki siz birini tercih etmediniz diye ve aynı partide yoldaşlık yapacağız bunlarla. Ha? Ve değişimi veya yenilenmeyi yapacağız bunlarla. Veya A tarafındayım, B tarafındayım diyeceğiz bunlarla. Mümkün mü bu? Fındıklı üstünde oynanan oyunda Kadir Kadıoğlu ilçe başkanımız bir listeye yazılmıştır. Söylenen de şudur: biz iki kişi yazamayız. Belediye başkanı tek, belediye başkanlığının çalışmalarıyla başka yerlerde forsunuzu, böbürlenmenizi, yani gurur duymanızı anlatabiliyorsunuz da bir delege yazmayı niye göremiyorsunuz? En başarılı ilçeniz yüzde kırkın üstünde, kırkın altında hiçbir zaman oy almadı ki Fındıklı. Ahmet Seydoğlu teşekkür ediyorum. Yani yazdı. Ben bütün arkadaşlara teşekkür ettim. Ben Rize'nin belediye başkanıyım. Evet, kimi ilçe örgütleri, kimi ilçe örgütleri duyuyorum. Ya benim kapım açık. Arkadaşlar, halkın yönetimini var olması için mücadelede. Cumhuriyet Halk Partisi'nde de toplumcu belediyecilik anlayışını Fındıklı'dan beri inşa etmeye çalışan bir kardeşinizim. Ve Türkiye'de de buna benzer parmaklarımız kadar sayılıdır.
Saygıdır. Cumhuriyet Halk Partisi evet değişimi veya yeniliği yakalayacaksa nasıl bir yerel yönetim anlayışının olması gerektiğini çizmeli. Nasıl bir örgüt olması gerektiğini çizmeli. Öyle değişim veya yenilenmenin kendisi ideolojik veya politik olarak altını doldurmadıktan sonra sadece tırnak içerisinde kalırız, biçimsel olur. Ercüment Çervatoğlu veya Saltuk Deniz il başkanlığında veya belediye başkanlığında veya vekillikte Tahsin Ocaklı olmazsa bu iş olmaz diyorsak kaybettiğimiz an o andır. Biz anlayışın iktidarını kurmak zorundayız. Yoksa koltuklarda kendi irademizi sürdürmek için var olma mücadelesi veremeyiz. Koltuklar bir kişinin. Bana sordular makam koltuğunu. Tek kişinin makam koltuğu var. Mustafa Kemal Atatürk'ün bu partide. Başka hiç kimsenin makam koltuğu yoktur. Dolayısıyla sürecin kendisini böyle okumak lazım. Ee, değişime gelince, değişimi yukarıda isteyip aşağıda yapmamak da mümkün değil. Değişimin kendisini belediye başkanlığı sürecinde de yapmalıyız ve hiç kimse aynı görevde iki dönemden başka, muhtemelen tüzüğe de önerimdir, iki dönemden başka hiçbir yere aday olmamalı. Genel başkanlık dahildir buna. Ondan sonra partinin temel omurgasını oluşturan politikalar. Örneğin göç sorunu. Oradan ben bu, bu konuşmamı genel başkanımızın yanında da konuştuğum için çok net her yerde fikrimi ifade ediyorum. Göç politikası şöyle olmaz. Hepsini göndereceğiz deme şansına sahip değiliz. Çaya toplamaya gelen Afganlı gariban yurttaş bana gelip de abi ben zaten vatansızım, orada ölümden kaçtım, burada yaşamımı sürdürüyorum. Senin başkanın veya senin örgütün beni gönderecekmiş dediği zaman yutkunmak zorunda kalmamalı. Bu bir örnek. Göç politikasını tek başına ne genel başkan ne belediye başkanı hiç kimse belirleyemez. Bu partinin organları var. Organlarından tartışılarak en büyük organı da parti meclisi. Genel kuruldan sonraki, kurultaydan sonraki organı parti meclisidir. Parti meclisinin politikasıdır. Bunu genel başkanımız deklare edebilir, kamuoyuna duyurabilir, temsili görevini yapabilir. Ama ne yazık ki son zamanlarda Abdullah abi de söyledi. Ne yazık ki bu tüzük önerileriyle ilgili güçlü genel sekreterliği biz Sovyet modeli diye bize neoliberal süreç yutturdu ve biz de kabul ettik. Güçlü genel sekreterlik şu değildi. Bir kişinin genel sekreter olup her şeyi yönetmesi değildi. Örgüte hakim olması değildi. Örgüt genel başkanla birlikte oluşturulan veya ilçe başkanıyla oluşan veya il başkanıyla oluşan yönetim kurulu başkanı olarak genel, ilçe başkanımız ve diğer yönetimle birlikte oluşturmuş olduğu ortak akılın, yani ortak yönetim anlayışının, yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin temeli demokrasinin icra organıydı. Ama bundan vazgeçtik.
Bundan vazgeçtik. Dolayısıyla e, bu önümüzdeki süreçte olacaksa elbette ki değişmeyen tek şeyin değişimin olduğunu, hepimiz değişiyoruz. Hepimiz bu değişim sürecine, sürecinde yaşamımızda da yaşıyoruz, politik hattımızda da yaşıyoruz. Değişmeyen tek şeyin değişimin olduğunu bilerek değişimin altını veya yenilenmenin altını ideolojik ve politik olarak doldurursak toparlıyorum.
Lütfen.
Toparlıyorum başkanım. Doldurursak başarılı olacağız. Evet. Bu parti anamıza dil uzatanların partisi olamaz. Bu parti eşlerimize dil, dil uzatanların partisi olamaz. Bu parti bir avuç azınlığın çıkar peşinde koşan, birilerinin araba sağlaması, birilerinin, birilerinin çıkar sağlaması, menfaat sağlaması üstünde o koltuklar doldurulamaz. Seçilecek arkadaşlara bu partinin ideolojik ve politik hattında ne olduğuna bakarak kendi çıkarları için değil, halkın çıkarları, toplumun çıkarları, sermayenin isteği için değil, sermayenin sağladığı bizim olanakları kullanarak değil, halkın gerçek olanaklarını üyesine güvenen, üyesine dayanan, üyesiyle yöneten bir anlayışı inşa etmesini temenni ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Teşekkür ederim Sayın Başkanım. Sayın Milletvekilim, e,